Hani eski zaman masalları anlatır, hüznümü huzura dolarsın.
Anahtar Özgürlüğün Kapısını Açamadan.
Kaşım gözümden çok içim bir parçan. Annem sen benim yanıma kalansın.
Yazan Şule Sepin İçli. Şule Sepin sıfır altı et gmail nokta com.
Hani bir biblon vardı kırdım, üstüne ne kırgınlıklar yaşadın. Ama bil ki ben de parçalandım.
Seslendiren Müge Değer Terzi.
Annem ben senin yanına kalanım.
Her ölüm, her bizden gidiş anılar bırakır yüreğimizde. Keşkeler, iyikiler, yaptıkları, yapamadıkları, topluma mal edilecek, ders çıkarılacak olaylar. Tanıyor muyum, tanımıyor muyum ne önemi var? Yüreğimde bırakmışsa derin izler, yazmalıyım diye düşündüm. Çoğunuza tanıdık gelen bu olaylar zincirinden belki ders çıkaran birileri olur da kendi hayatına yön vermek için küçük de olsa bir adım atar. Mahalleden tanıdığı bir komşu oğluna aşık olmuş bir kadın. Oğlan da ona tutulmuş tabii. Duygular seller gibi akıp giderken söz birliği etmişler ve kurmuşlar o kutsal yuvayı. Verilen sözler tutulamamış evliliklerinde. Bazı işaretler varmış işlerin kötü gideceğine ilişkin. Tıpkı trafik ışıklarına uymayarak karşıdan karşıya geçip de sadece korkup daha sonra kaza olmadığı için şükreden insanlar gibi görmezden gelmiş bu işaretleri. Bu işaretler kuşatmış hayatını, küçük küçük başlayan olumsuz davranışlar giderek artmış. İçki, dayak, eve kadın getirmeler, aldatmalar, özür dileyip yalvarma, yakarmalar, bir daha yapmayacağına inanmalar, yeniden denemelerle geçmiş koskoca elli yılı aşkın bir zaman. Dile kolay, elli yıldan fazla bir zamandan söz ediyoruz. Yaşayan için apayrı anlam yüklü olaylar, dinleyen için de yoğun üzüntü ve öfke. Bu uzun zamanı sadece iki kişi geçirmemiş birlikte. Ben diyeyim üç, siz deyin beş çocukları olmuş. Onlar da karışmış bu ilişki sarmalına. Kimi annesine hak vermiş. Onunla gülmüş, ağlamış, çaresizliğine tanıklık etmiş. Kimi anne ve babasının ayrılmasını hiç istememiş. Annesinin yediği dayaklara üzülmüş üzülmesine ama babasının yanında olabilmek için kendini kandırmaya çalışmış. Başlamış annenin de hatalarını bulmaya. Bir ilişkide hatasız taraf olmaz hiç kuşkusuz olmasına da dayağı hak etmek diye bir durum olur mu hiç?
Kadın kendi seçiminin sorgulanmasından korkmuş. Yakınmak istese ailesinin sen istedin, sen çek, biz sana söyledik, seni uyardık ama aşkının peşinden gittin suçlamalarını düşünmüş. Belki bu sözleri hiç duymamış ama böyle bir gerçekliğin olduğunu da yadsıyamamış. Ne de olsa başkalarının başına gelmiş bu durum. Ya kendisinin başına gelse? Nasıl cevap vereceğini bilememiş. Bu bahaneyle tutunmuş kocasına. Hele anne olması, çocuklarına ne olacağı korkusu kuşatmış onu. Adam da anlamış vazgeçemeyeceğini kendisinden, sürdürmüş aynı davranışlarını. Çocukları, aile baskısının üzerine çevrenin sözleri yüklenmiş bir de. Kader değişmez. Bir kez daha şans ver ona. Boşansan ne yapacaksın? Bu bahanelere teslim olmuş yeniden. Oysa kendi kaderini kendisinin yazacağı gerçeğini söyleyenler de varmış. Hayatını kolaylaştıracak bu sözlerin sesini duyamamış ne yazık ki. Baskın gelmiş hayatının aynı şekilde devam edeceği olgusunu pekiştirecek sözler. Yaşadığı şiddet dayanılmaz olunca dört beş kez ayrılmayı denemiş. Hatta boşanmış bile. Bu arada yaşadıklarından çok etkilenen yakınları destek olmak istemişler. Kadın yanında olduklarını hissetmiş ama çocuklarına yük olma, ekonomik özgürlüğünün olmaması düşüncelerine yenik düşmüş bir kez daha. Tipik kadın profilimiz işte. Dayanma noktamız bitene kadar çile çekmek, yıpranma noktamız kalmayınca son kararı vermek. En son denemesinde canını zor kurtarmış. Sonunda anlamış. Kendi ayakları üzerinde yalnız yaşamanın çözüm olduğunu. Kendisine hak vermeyen çocuklarının düşüncelerinden sıyrılmış ama vazgeçmemiş yine de o çocuklarından. Zaten çok sakin, temiz ve kimsenin hatırını kırmayan sevgi dolu bir kadınmış. Onu telefonda da olsa aramaları yetmiş ona. Bu tutumları görmezden gelerek babalarına sahip çıksınlar. Telefonla da olsa seslerini duyayım, iyi olduklarını bileyim bana yeter demiş. Küçücük bir ev tutmuşlar ona. İçine dayamış döşemişler. Anahtarı da eline almanın mutluluğunu yaşamış. Ne olursa olsun kararlıymış yalnız yaşamaya.
Bu kez de hastalıklar bırakmamış yakasını. E, yıllarca yaşadığı sıkıntılar güçsüz bırakmış bedenini. Kalbi, akciğeri, anlayacağınız yaşama tutunacağı nefes alması bile zorlaşmış. Ruhu da çok yaralanmıştı. Fiziksel sağlık koşulları el verseydi, başarabilecekleriyle belki de ruhundaki yaraları sarmak bir nebze mümkün olabilecekti. Gücü tükenen organlarına ne moral yetmiş, ne ilaçlar, ne yapılan müdahaleler, ne de harcanan para. Son ana kadar umudunu hiç yitirmemiş. Evin anahtarı mutluluğunun da anahtarıymış aslında. Beklenen sonu siz de tahmin etmiş olmalısınız. Ölümünden sonra yaşananlar da yine bildiklerimiz. Pişmanlıklar, ağlamalar, artık onu kimse üzemeyecek. Yerinde rahat dinlenecek. Lütfen ağlayarak onu daha fazla üzmeyin öğütleri. Bu öğütlerin bazıları ona bu sıkıntıları yaşatanlardan da gelmiş üstelik. Hastalığında mezarında onu üzenler de varmış. Vicdanlarını rahatlatmak için ve yaptıklarıyla yüzleşmeyerek. Önemli olan yaşarken rahat olmasıydı. Kimsenin onu üzmesine izin verilmemesiydi. Bunlar beni hiç teselli etmiyor. Bu olaylar yeniden yeniden yaşanıyor. İsimler, olayın geçtiği yerler, zamanlar, olaylar farklı ama olgu hep aynı. Katlanmak, katlanmak, katlanmak. Çocuklarımızın olmasını öne sürmemiz, başkalarının işimize yaramayacak sözleri, kısacası kendimize değer vermememiz. Bu kadının adını merak edenleriniz vardır. Ayşe, Fatma, Zeynep ya da Hatice ne fark eder? Bu kadınlar çok sayıda her yerde. Onlara ulaşabilmek için biz de umutla anlatmaya devam ediyoruz ve edeceğiz de. Bu gibi yaşanan olayların tamamen değişmesi ve bir daha hiç yaşanmaması çok anlaşılası bir dilek ama gerçekçi değil. Fakat küçük dokunuşlarla bu kadınlardan bazılarına ulaşabilmek, onların yanında olabilmek, anahtarlarıyla özgürlüklerinin kapısını açmaya destek olmaz mı? Ne dersiniz?
Hoşça kal. Her yerde farklı adlarla olan kadın. Anahtarınla özgürlüğün kapısını açamadan gittin. Umuyoruz ki bu anahtarla başka kadınlar kendi kapılarını açacak fırsatı bulur bulmaz katlanmaya gerek kalmadan bu kapıları açarlar. yirmi iki Nisan iki bin yirmi dört.
Annem annem sen üzülme, sözlerin hep yüreğimde.